Ulan her gün televizyon izliyorum. Bari farklılık olsun da şu telefona bir bakayım. Ne, ne oluyor lan? Kim arıyor lan beni? Ne, ne diyor? Mu- Muhammed Sal... Ne? Dur bir açayım. Kim la bu? Heh, alo, kimsiniz?
سلام ألكم.
E, Aleykümselam kardeşler, sen benim numaramı nereden buldun?
أبي أركادس سنين أركادس بانا ديدي وآدم كوبك الكيك بن دي سنة يزدي.
Oğlum ne arkadaşı ne köpeği, sen kimsin ya? Bana onu söyle.
أبي بن محمد فيليتن أنزو.
Vallahi kardeşim ne ben seni tanıyorum ne de ben senden köpek alacağım. Hiçbir şey istemiyorum. Tek isteğim sadece seni engelleyip ondan sonrasında ise Facebook'ta sadece kaydıracağım. Tek isteğim bu.
أبي أبيع سنين أنا.
L- lan ne diyorsun lan FETÖ'cü, niye küfür ediyorsun? Allah belanı versin ya. Allah belanı versin ya. Bir de küfür edip kapattı ya. Ahlaksız terbiyesiz Afgan çocuğu. Oo, ne yapıyorsun lan manavda satılan karpuz kafa? Oğlum sen nasıl hala uyuyorsun la? O, o- oğlum. Aman be, ne yaparsan yap, uyuyor musun, bilgisayar mı oynuyorsun, yok onu mu, yok çattudu cuttudu şuttudu buttudu, artık ne yaparsan yap benim umurumda değil. Hadi Allah'a emanet ol canım. Ulan Müge Anlı dışında başka bir şey izlesem mi diye bir düşünüyorum da. Ya da neyse be, ben de bundan keyif alıyorum işte, boş ver. Alo. Hey Orange'ım benim be. Oğlum senin sesini de bayağıdır duymuyorum he. Nasılsın, iyi misin la? Ulan sen seni sanki bir tanıdım gibi ya. Sen he hatırladım oğlum. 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 Oğlum cidden bayağıdır konuşmuyoruz la, aradığın iyi oldu. He vallahi ya, dediğin gibi. Ya aga ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Ben senin evine gelebilir miyim ya? Öyle en azından biraz yüz yüze konuşmuş oluruz. Daha çok vakit geçirmiş oluruz. Sonuçta bayağıdır görüşmüyoruz. Ee... Ya aga boş ver ya. Ev şu an müsait değil. Ev zaten müsait olsaydı ben zaten seni niye çağırmayayım ki? Oğlum bu saatte kim geldi la? Ya insan bu saatte niye gelsin ya? Ne kadar saçma. İnşallah ne bir dilenci ne de bir satıcı değildir. Oo kral, ne yapıyorsun ya? Nasılsın, özledin mi beni? İşte şimdi sıçtık.
Ya arkadaş ben bu Minecraft'ta nasıl bu kadar beceriksizim ya? Lan oğlum eve misafir gelmiş, sen hala Minecraft mı oynuyorsun ya? Beni bırak da mis gibi oyunumu oynamaya devam edeyim işte ya. İyi be, ne yersen ye umurumda bile değil. Ha bir de misafir de Orange'ın arkadaşıymış, haberin olsun. Şimdi iki sorum var. Birincisi, Orange'ın başka bir arkadaşı mı varmış ve niye bize misafirliğe geliyor? Ve ikincisi, biz neden Limon'la kavga etmişiz gibi sürekli birbirimize böyle konuşuyoruz la? Arkadaş bu ne? McQueen bile bu kadar hızlı değil. Lan sen niye buraya geçtin? Ne bileyim oğlum, karşımda televizyon var, sandalyede sen rahat. E ben daha ne isteyeyim? Ha bir de sana zahmet. Bir tane bir çay getirsene ya. Oğlum adam misafirliğe gelmemiş. Direkt bizim evi fethetmeye gelmiş. Bu ne?
Oh, hey.
Ananı. Lan Orange, senin arkadaşın tırt çıktı ya la. Ya hadi oğlum sen git mutfağa, dalga geçme Allah Allah. Oğlum sen de artık aşağıya insen. Lan sence nasıl inebilirim Einstein? Ya oğlum ya hak bismillah de işte atla ya, ne olacak? İyi tamam, ben bir hazırlanayım o zaman, ne diyeyim? Aa! Oğlum iyi misin lan, böcek gibi yere düştün resmen. Ha iyisin o zaman, tamam sıkıntı yok. E hacı okul nasıl gidiyor? Dersler nasıl? Vallahi her zaman olduğu gibi kötü de işte ikinci dönem ikinci yazılıda düzeltirim ya. Çok da bir sıkıntı yok. Peki hacı senin dersler nasıl ya? Bana soruyorsun da. Yani fena değil ama geliştirilebilir. İyi en azından benim kadar kötü değilsin. <laughs> Oğlum okul ile konuşuyoruz ya, aklıma şey geldi ya. Bir tane bir çocuk var. Ben sürekli böyle düşük not aldığım zaman şey diyor bana. O nasıl da koymuşum, nasıl da koymuşum sana diyor. Ben de dayanamadım, gittim cebimden pastayı çıkardım. Tak diye bir tane kafasına bir yapıştırdım. Sülük gibi yere yapıştı. Oğlum affedersin de koskocaman bir pasta. Bak senin kafanla eşdeğer. Oğlum nasıl cebinden çıkabiliyor? Ya aklıma tüküreyim ya, pasta demişim, beş liraya aldığım keki diyecektim. Yanlış söyledim, kusura bakma. Yok ya şey estağfurullah da yani bunu nasıl yanlış söyleyebiliyorsun onu anlamadım. Lan o değil de. Oğlum limon nerede lan? Hacı sen aile evinde mi yaşıyorsun yoksa tek mi yaşıyorsun? Vallahi hacı ben şu an aile evinde kalıyorum. Ha iyi bari, mutlusun ya. Yani evet öyle de söylenebilir.
Ne haber canım? Oh, hey.
Tövbe estağfurullah, bismillahirrahmanirrahim. Şu an hem arkamda hem de önümde üç harfli var gibi hissediyorum oğlum, bu ne?
Ana bilgisayar var la odada. Yemin ederim kaç zibilyon yıldır bir tane bile bir bilgisayar yüzü göremiyordum ya. Ulan yemin ederim şu bilgisayarı insan ilk bakışta gördüğü zaman pazarda satmak isteği geliyor. Bu ne lan böyle? Hayır yani böyle bir bilgisayarda ikinci el demek ayıp olur. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun lan sen benim bilgisayarımda? Sen benim bilgisayarımda oyun mu oynayacaksın yoksa? Yani ne bileyim, oynamak suç mu? Evet, benim odamda, benim bilgisayarımla oyun oynaman büyük bir suç. Lan tamam oğlum, omzumu acıtıyorsun, bırak beni. Of oğlum, acıyor ya. Adam ol, bir daha buraya gelme, tamam mı? Ulan iyi be, tamam, kalmadık senin bilgisayarına. Eh tamam, gitti. Artık sonunda video izleyebilirim. Evet, artık dediğim gibi rahatça video izleyebilirim.
Madness Combat tarzı dövüş animasyonu yapmayı hiç düşündün mü veya yapacak mısın? Yapmayı biliyorum, yapmayı da düşünüyorum ama lakin şöyle bir olay var. Madness Combat dövüş animasyonları yapmak kolay değil.
Neyse hacı, ben artık bir gideyim. Niye, ne oldu lan, evi mi beğenmedin? Ya yok be oğlum ya, senin şu arkadaşların sürekli bana musallat oluyor da ondan dolayı. Ya oğlum bunlar sana böyle davranıyor ama bak ilerleyen zamanlarda onlara da alışacaksın. Of. Ya oğlum böyle söylüyorsun da adamlar bak üç harfli gibi bana bulaşıyorlar oğlum. O zaman şöyle yapalım, sen daha böyle gerçekten ideal bir zamanda gel. Hem senin için daha iyi olur hem de bizimkiler için rahat olmaz mı? Eyvallah hacı, şey diyeceğim ya, e, bana birazcık para versene ya, bir otobüse bineyim de en azından daha kolay bir şekilde eve gideyim. Ulan en başından beri dinlemiyordun değil mi lan? Neyse vallahi yanımda çok az para var ya, yani yetmeyebilir ama. Oğlum bende var lan, gel gel. Sen şimdi para mı istiyorsun? Vallahi varsa bana bir versene ne olursun ya, çok makbule geçer. Al sana para, al sana para. Oğlum bir sakin ol lan, iyi misin? Oğlum bunun kafası da hep bir bozuk bozuk bak. Çok sinirlendiriyor beni. Lan tamam oğlum, şaka yapmıştım lan. Oğlum o elindeki bir oyuncak değil bir silah. Şunu bir bırak Allah rızası için ya. Lan oğlum mal mısın lan? Ne oldu lan? Vurabildin mi? Vallahi aga Allah'a emanet, ben kaçıyorum. Seni tanımak da çok güzeldi kardeşim. Hadi Allah'a emanet. Ya bak. Gördün değil mi bana yaptığını? Ya neyse bir elimi yüzümü yıkayayım bari ya. Huysuz bir şey cart etti. Ya Allah kahretsin. <laughs> Pişman değilim ha.